Merhaba arkadaşlar, bugün yine ne yapacağız dersiniz. Arkadaşlar bugün madfut da paket açılımı yapacağız. İlk bir kartlarım bakın arkadaşlar, kartlarım da böyle çok güzel. Ronaldo, Messi, Benzema, Donnarumma, Lewandowski. Burada Henry, Bellingham bunlar var arkadaşlar. Altlarında da şöyle bunlar var gördüğünüz gibi arkadaşlar. O zaman şimdi paket açmaya geçelim mi arkadaşlar? Hadi geçelim. Şimdi buna basalım arkadaşlar. Şuraya basalım. En son doksan yedi doksan dokuz açacağım. En son en iyisini açacağım. İlk çarpı ikileri açalım beraber. Medfitiko. Geçelim arkadaşlar. Bu ne? Suker. Bu kart siyah. Geçin arkadaşlar. Ona Canım. Oh! Arkadaşlar! Arkadaşlar doksan yedi Musan. Arkadaşlar vay ay çok güzel. Çarpı iki randomdan çıkardık arkadaşlar. Hadi şimdi bu ne? <gasps> Roberto Carlos iyi, iyidir. Olur olur. Yeriz. Tots. Bu ne bakalım. Aa, Tots değilmiş. Ito. İkon. Abi doksan sekiz jump'de. Olmazsa bende var. Bu ne arkadaş? Şimdi bakalım nasıl çıkacak. Ha, bunun direkt şey oldu. Geçmiyor falan gelmedi. Bunda direkt geçti arkadaşlar. Neyse. Müstikon. Tamam. Şimdi çarpı beş doksan çarpılara geçelim. Tot. Geçelim arkadaşlar. O David. İyi severiz. Oo bak şimdi De Goretzka'ya da De Bruyne var. Bu ne? Ha, o iyidir. Bende yokmuş. O pembe kart arkadaşlar çok güzel çıktı. Ha, çok güzel çıksın. Uuu, Kent Süper Lig'den Fenerbahçe'den arkadaşlar. Special kart. Ver bir pede oradan doksan dokuz. Oo, Balok. İyidir arkadaşlar. Yine o kart hadi güzel ver. doksan sekiz Goretzka ya da doksan dokuz deprem var. Ferhat.
Şimdi çarpı beş, çarpı beşler güzelleri severiz. Bu pembe kart. Çarpı beşleri severiz dedik. Ve pembe karton. <laughs> doksan dokuz Lewandowski ama bende var. Niye başka doksan dokuz var bende Lewandowski? Abi bende sadece Lewandowski vardı. Oğlum bak Lewandowski verme bir daha ya. Oliveira bile daha iyi. Neyse iyi bu. Ya pembe pembe karttan vere vere onu mu verdin he? Lahim. Ve geldik arkadaşlar. En iyi karta bakalım. Tots. Ama doksan dokuz yok ki bunun da. doksan sekiz de yok. <gasps> Bellingham. Of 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 of. Yakıyoruz arkadaşlar ortalığı. Arkadaşlar şimdi ben burada bir tane kadromu kurayım. Aa, kadromu kurmuşum gerçi. Burada bakın benim kadrom böyle, sileyim şunları. Arkadaşlar şimdi beraber kadromuzu kuralım bakalım. Bunları sizin baştan kuralım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi tamam. Şimdi Leve'yi hangisini koyalım? doksan sekiz Messi'yi koyalım. Buraya da neyi koyalım arkadaşlar? Buraya da bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım arkadaşlar. Buraya da Henry'yi koyalım. Buraya da Ronaldinho'yu koyalım. Buraya da Bellingham'ı koyalım. Buraya da Turan'ı koyalım. Buraya da Roberto Carlos koyalım, doksan yedilik. Buraya Varane'ı. Buraya da Konate koyalım. Şimdi buraya da Casillas koyalım. Casillas çok iyi arkadaşlar. yüz doksan sekiz. doksan sekiz. Abi like atın abi. Arkadaşlar burada doksan sekiz bana hatırlattı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sen hatırlattın bana, sen sen. Sala be. Ronaldo ne yapıyor? Ronaldo'yu severiz. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.